Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Batuhan ve bugün sizlerle birlikte sözelciler, dilciler, T M'ciler için T Y T fen kısmından nasıl net yapılır bunu anlatacağım. Şimdi ilk olarak ne yapacağız? İlk olarak videoma tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Direkt hızlı bir şekilde videoya geçiyorum ki vaktinizi çalmak istemiyorum. Bol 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 ders çalışın. Şimdi ilk olarak ben kendi ana branş dersimi alaraktan, yani fizik dersini ele alaraktan başlıyorum. Ana branş dersimi
Bıraktım her şeyi yarım kalsa da.
başlıyorum. Arkadaşlar, sözelciyim, dilciyim, benim fen yapmama gerek yok diyorsanız ama hedefiniz çok yüksekse dediklerimi mutlaka yapın. Sözelciler için fen çok önemli bir yer. İlk olarak tabii ki de hemen başlıyoruz fizikle. Bakın fizikte okuma ezber olan, yani T Y T anlamında konuşuyorum, lütfen A Y T anlamında konuşmuyorum.
Ne kadar komik.
T Y T anlamında okuma anlama olarak banko, böyle okuyup ezber geçeceğiniz çok fazla yer var. Mesela fizik bilimine giriş. Mesela madde ve özellikleri. Bunun gibi yerler, hani böyle ne bileyim, bunun gibi yerler okuyup anlayacaksınız. Mesela kamyonet nedir? İşte kısa muz nedir? Şimdi temel büyükler, türemiş büyükler, vektörel büyükler, skalar büyükler. Mesela atıyorum şu an. Hani bunlar ne? Mesela madde öze-, özellikleri ne? Kütle nedir? İşte ne bileyim, e, yoğunluk nedir? Yoğunluğun formülü nedir? Ufak tefek işlemli, yani ufak işlemlere giriliyor. Hani zaten arkadaşlar ÖSYM'nin sizden T Y T fen manasında işlemlere girilmez diyor. Yani yorum yapacaksınız. Bakın yorum. Şimdi ilk olarak yapmanız gereken şey şu. Aktif alıyorsunuz arkadaşlar. Aktifleri zaten ben, e, aktif bana sponsorluk verse ben bu aktifi övmem galiba. Aktif, T Y T, fizik, kimya, biyoloji aldığınız zaman sizin temeliniz hiç yok, hiç ya-, bakmadığınız, sevmiyorsunuz da ilk olarak başlıyorsunuz. Şimdi fizikte çalışmanız gereken ilk yer şurası. Fizik bilimine giriş, sonra maddenin özellikleri diye devam edeceksiniz. Sonra arkadaşlar bakın, basınçta bir tık işlem var. Basınç ve kaldırma kuvvetinde bir tık işlem var. Isı ve sıcaklıkta bir tık işlemler var. Dediğim gibi bak, şu an bu saydığım konular çalışırsanız ben gene en böyle, e, kolay konuları almaya çalıştım. Bakın bunlar da birazcık sizi zorlayabilir ama en kolay bu. Elektrikler mesela çok ciddi daha zor. Mesela ne bileyim optik dalgalar falan çok zor. Ama şimdi ısı ve sıcaklık çalıştınız. Basınç ve kaldırma kuvveti çalıştınız. Bir de bir de arkadaşlar zamanınız kalırsa, yani çalışırsanız dalgalar ve optik çok önemli. Ben size garantiyi veriyorum. iki bin yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altıda bana deseler ki hangi konu banko çıkacak? Optik, dalgalar. Her sene çıkıyor. Git bak on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki hepsinde çıktı. Hepsinde optik var. Hepsinde var. Bakın optik ve dalgalar bu kadar önemli.
Biyolojide kalıtım bu kadar önemli. Kimyada da kimyasal türler arası etkileşim bu kadar önemli. Şimdi fiziği bitirdik. Gelelim kimya kısmına. Kimyada kimya bilimine giriş, simyadan kimyaya, periyodik cetvel, madde özellikleri ve kimyasal türler arası etkileşim. Bakın son saydığım konu, yani kimyasal türler arası etkileşim dışındaki saydığım konular, yani işte kimya bilimi, simya, simyadan kimya, simyadan kimyaya geçiş, işte ne bileyim periyodik cetvel ve maddenin halleri gibi dediğim yerler yapılması çok daha kolay olan yerler. Ama kimyasal türler arası etkileşimden de banko bir soru çıkıyor. Bak bir soru, hani ben oraya çalışacağım diyorsanız bu sayfadan sonra bakabilirsiniz. Şimdi ben önce size konuları sayacağım, sonra çalışmanız gereken şeyleri söyleyeceğim, hocalara söyleyeceğim, kitaplara söyleyeceğim, devam edeceğim. Şimdi biyolojide arkadaşlar bence biyolojide bakmanız gereken yerler mitoz, mayoz, canlılar alemi, kalıtım. Kalıtım her sene çıkıyor. Canlılar aleminden banko sorunuz var. Mitoz mayozdan banko sorunuz var. üç net yani otomatik olarak. Bakın kalıtımda işlem yok. Tek bir işlem var. O da şu, hani bir mi iki mi? Hani paranın havaya atılması durumu var. Olasılık var yani. Onun dışında bir işlem yok. Mitoz mayozda da işlem yok. Canlılar alemi ise full ezber. Bakteri ne, arke ne, işte ne bileyim insan ne, hayvan ne, bunlara bakıyorsunuz. Ben bunları size söyledim. Şimdi yapmanız gereken şey ne? Almanız gereken kaynaklar ne? Aktif fizik, aktif kimya, aktif biyoloji aldınız, çözüyorsunuz. Çok güzel. Bunlar sizin kolay kaynağınız. Fizikten Hız ve Rengin T Y T fiziği çok güzel bir kaynak. Kimyada kimya adası çok güzel, orbital çok güzel fakat bir tık sizi zorlayabilir. Ama ondan sonra biyolojide Paymet çok güzel ama birazcık sizi zorlayabilir. Şimdi size iki kaynak çözme size yeter de artar bile ve kesinlikle benim size önereceğim bir tane T Y T Fen bilgi sarmalı olabilir. T Y T Fen'in bilgi sarmalı, bilgi sarmalı denemesi çok güzel bir kaynak arkadaşlar. İnanılmaz güzel, size faydalı olur dedim. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi ilk olarak ne yapacaksınız? İlk olarak fizik, kimya, biyolojiden size hocalar önereceğim. Şimdi fizik olaraktan kim var? Dersler Cep'te çok güzel bir kanal. Biyoloji olarak arkadaşlar Biyosem, biyoloji, kimya arkadaşlar Meskemi kimya var, kimya adası var, hocalara geldik var, izleyebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar bakın fen yapmak istiyorsanız ilk önce kendinize inanmanız gerekiyor, sonra yapmanız gerekiyor, sonra plan programı olmanız gerekiyor. Bakın benim size tavsiyem, eğer sözelciyseniz, dilciyseniz ve T M'ciyseniz yapmanız gereken şey şu. Bir gün fizik, kimya, biyoloji, fizik, kimya, biyoloji koyduğunuz zaman çok çok güzel olur ve en az iki tane de T Y T fen denemesi çözerseniz çok çok güzel olur. Gibi bilgi sarmalının T Y T fenden denemesini çözerseniz çok faydalı olur.
Arkadaşlar bugün her şeyi size hızlı bir şekilde anlattım ki zamanınızdan kayıp olmasın diye. Dediğim gibi yapmanız gereken tek şey şu arkadaşlar, bakın. Siz T M'cisiniz, siz sözelcisiniz, siz dilcisiniz. Sizin yaptığınız bir fen neti çok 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 kıymetli. Çünkü rakipleriniz bunların hiçbirini yapamıyor. Bakın ilk olarak yapmanız gereken şey şu. Temelden başlayacaksınız. En temelden aldınız, aktifi aldınız, çözüyorsunuz. Bakın aktifi çözün. Hız ve rengi banko çözün. Dediğim gibi denemeyi çözün. Her denemede mutlaka soruları yapın. Yapamadıklarınızı hocanıza sorun. Ben bu soruyu yapamadım hadi deyip atmayın. Yapmanız gereken şey şu. Bir tane defter alın. Bu sizin T Y T fen defteriniz olsun. Yapamadığınız, boş bıraktığınız denemedeki soru bankasındaki kitapları alın. Buraya hepsini yapıştırın. Çözmeye çalışın. Ve unutmayın, T Y T fen soru çözerek öğrenilebilen bir şeydir. Çünkü işlem yok. Yorum, sizin o beyninizin o yorumu alması ve kapması gerekiyor. Allah sizi inandırsın. Ben T Y T fizikten sıfır net yaparken bir haftada yedi net altı netlere çıktım. Mümkün ama cidden önce inanmanız gerekiyor. Sonra o mantığı kavramanız gerekiyor. Dediğim gibi. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Şuradan veya şuradan T Y T matematikte sözelciler ve dilciler için onu da izleyebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.